Herkese merhaba, ben Aydın Kayval, yirmi yılını tamamlamış bir böbrek nakilliyim. Böbrek nakli sonrasında sağlığınızı korumanız için neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Bugünkü videomuzda böbrek nakli olan kişilerin hangi yiyeceklere dikkat etmesi gerektiğini konuşacağız. İlk olarak bağışıklık sisteminiz baskılandığı için çiğ ve az pişmiş yiyeceklerden kaçınmanız gerekiyor. Çiğ et, çiğ deniz ürünleri veya az pişmiş yumurta gibi yiyecekler enfeksiyon riskini artırabilir. Peki ne yapmalı? Tamamen pişmiş et ve balıkları tercih etmek en güvenli seçenek olacaktır. Pastörize edilmemiş süt ve süt ürünleri de tehlikeli olabilir. Bu tür ürünler enfeksiyona neden olabilir. Pastörize edilmiş süt ve peynirleri tercih ettiğinizden emin olun. Sebze ve meyveler sağlıklı olsa da yıkanmamış olmaları büyük bir risk taşıyabilir. Mikroplardan korunmak için meyve ve sebzelerinizi iyice yıkadığınızdan emin olun. Tuzlu yiyeceklerden uzak durmak çok önemli. İşlenmiş gıdalar, konserve yiyecekler ve aşırı tuzlu yiyecekler böbrekleri zorlayabilir. Düşük sodyumlu yiyecekleri tercih etmeye çalışın. Alkol konusu böbrek nakli olanlar için hassas bir konu. Alkol, böbrekleriniz üzerinde ek bir yük oluşturabilir ve ilaçlarla etkileşime girebilir. Alkol tüketiminiz konusunda doktorunuza danışmayı unutmayın. Potasyum ve fosfor açısından zengin gıdalar da dikkatle tüketilmeli. Muz, patates gibi yiyecekler potasyum açısından zengin olabilir. Bu yüzden ölçülü tüketmek önemlidir. Elma ve havuç gibi düşük potasyumlu seçenekler daha güvenli olabilir. Protein alımı da kontrol altında tutulmalı. Aşırı protein böbrekleri zorlayabilir. Bu yüzden et ve balık tüketiminde dengeyi korumak çok önemli. Her zaman doktorunuzun önerilerine kulak verin. Böbrek nakli sonrası beslenmenizde bu küçük adımlara dikkat ederek sağlığınızı koruyabilirsiniz. Eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayat ne olursa olsun size ve sevdiklerinize her zaman sağlık ve özgürlük getirsin.